Ee, kireç kaymağında karpuz reçelimiz var.
Ne?
Kireç <laughs> kaymağında.
O karpuz niye sarı? Ka- kabuğu o.
Tabii tabii yani bakın bunun özelliği ne biliyor musunuz?
Kabuğunun içi mi?
Hiçbir masraf yapmadan reçeliniz oluyor. Karpuzu yiyorsunuz, kabuğunun dışının yeşilini soyup atıyorsunuz. Kalan beyaz kısımları da reçel olarak afiyetle tüketiyorsunuz.
Tabii o beyaz kısımları inekler yiyorlar. Ağızlarının tadını biliyorlar. En kıymetli yeri orası. Gerçekten. Ee, bu yani kabuğun içinde keşke bir dilim karpuzumuz böyle olsaydı da orayı nasıl yapıyoruzu gösterebilseydik.
Aslında çok kolay. Ee, sebze soyacağıyla yumuşacık alıyorsunuz. O kadar, başka hiçbir şey yok.
İçine alıyorsun.
Ee, dış, dış yeşilini alıp atıyorum.
Karpuzu atıyorsun. Sebze şeyiyle mi?
Evet evet onunla çok kolay.
Süper.
Hiç...
Karpuzu haşladın mı şu aşamada yoksa öyle mi duruyor karpuz içini?
Ee, karpuzun doğal rengi bu. Ee, ben bunu dün geceden kireç suyuna yatırdım.
Karpuzun doğal rengi e, değil. Kabuğunun içinin doğal rengi. Değil mi?
Kabuğunun doğal rengi.
Evet, onu söyleyelim ki hani karpuz değil diye şimdi e, seyircilerimiz de yazarlar.
Doğru. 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 Doğru.
E, başını kaçırmış olabilirler cümlemizin. E, karpuzun kabuğunun içini alıyoruz. Portakalın hani şeyini alırız ya, o beyazını böyle faydalı diyorlar, yiyoruz. Anlaşıldı, buyurun.
Ee, kireç kaymağı çok merak edilir.
Çok. Yani bergamotu yatırılır e, kireç kaymağına, kabak tatlısı yapılır, patlıcan.
Tabii e, kabak, patlıcan, e, incir, kayısı, hatta çileği bile yatırıyorlar. Kireç kaymağında dün gece bunu beklettim. Sabaha kadar.
E, kireç kaymağı nereden alınır, nasıl bir şeydir? Keşke getirseydik bir parça önümüze.
Ee, kireç bildiğiniz kireç. Bir yeme e,
Nereden alınıyor ama bu kireç? Yani nalburdan almıyor.
e, nalbu, nalburdan alıyorsunuz.
Nalburdan mı alıyoruz?
Nalburdan alıyorsunuz.
Aa,
Nalburdan alıyorsunuz. Hatta buraya gelirken ben işin enteresan e, tedirgin oldum. Acaba e, yanlış anlaşılır mı? Kireç mutfakta kullanılır mı? Ama araştırdığımda bu bizim kültürümüze Osmanlı'dan girmiş. Yani aslında gönül rahatlığıyla e, tüketebiliriz hatta.
yok, bunu bilirler. Yani mutfağa meraklı kişiler kireçte yatırılma olayını bilirler.
Aynen, aynen, aynen.
Bana sorsanız yaptın mı? Hayır, yapmadım. Gördün mü? Hayır, görmedim. Programlarda da kimse o kireç kaymağını belki çok uzun yıllar önce olabilir ama e, görmedim. Şimdi ne yapıyorsun? Acele etme, e, tek tek gidelim.
Tamam, tamam.
Şimdi karpuzun iç kabuk şeyini koyuyorsun.
Koydum, şekerimi koydum. Ee, iki yemek kaşığı, özür dilerim, iki bardak e, şekerimi koydum.
Ne kadar şeker? Su bardağı mıdır bu?
Su bardağı, ölçü bardağımızla.
Evet.
Şimdi üç bardak da suyunu koyacağım.
Tamam.
Bu burada e, kendi kendine kaynayacak. Tabii bu arada
Peki karpuzun kabuğunu sen gece kirece yatırdın mı?
tabii kireç e, kaymağı dediğimiz kirecin suyuna yatırdım.
Yani şu anda öyle yatmış haliyle mi geldi buraya?
Tabii, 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 tabii.
İşte onu görseydik keşke ee, diye. Müge, Ee, orayı göremedik.
Ee, o maalesef otuz beş dakika, yani kısa bir süremiz olduğu için e, bu
Ha, hay bir tane de bir sette ona yapsaydık keşke diyorum ama herhalde anlaşılır. Şimdi orası bizim için çok önemli. Kireç kaymağını nasıl hazırlıyorsun? Ne kadar kireç koyup ne kadar su koyuyorsun?
hemen anlatayım.
Hemen anlat tatlım.
Ee, bir kahve fincanı kireci evdeki bir bulaşık leğeninize koyun, tencerenize koyun ya da böyle bir cam kaseye koyun.
Evet.
iki litre de su.
Tamam.
Ee, iki saat bunu unutun. İyice bir tortu dibe çöksün, duru su yukarıya çıksın. Kullanacağımız bu duru sudur.
Ha bu öyle oluyor.
Tabii tabii bu oluyor.
Tamam anladık. Evet.
Bunu sakin sakin o tortuyu kaldırmadan karpuzun üstüne koyuyoruz. Üstüne geçecek kadar.
Tamam.
Bu kadar.
Zaten öyle derler. Kireç kaymağında yatırılmış.
Bu, budur.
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 Bu mudur?
Budur. <laughs> e, sabaha kadar tencerede bekliyor. Sabahleyin iki üç kere süzüyorsunuz e, musluk suyuyla.
Temizliyoruz, süzüyoruz.
Aynen.
Ee, güzel. Evet, çok iyi bilgi.
Sonra e, karpuz kabuğu biraz sert olduğu için ben bunu on dakika düdüklüde kaynattım. Hem kireçten biraz daha arın, arınsın diye hem de karpuzun kabuğunu biraz yumuşatmak için. Yapmazsak ne olur? Yapmazsak çok sert bir reçelimiz olur.
Evet, seyircilerimiz ilginç bir şey yapıyoruz. Lütfen sorularınız olursa benim de aklıma gelmeyen e, bize sorun. Hemen Funda buradayken e, anlatsın. Çok değişik, farklı bir şey yani. E, hava atarsınız e, ailenize ve yakınlarınıza karpuz kabuğu reçeli yaptık diye.
Evet, hakikaten. Evet, çünkü kulağa zor geliyor. Aslında zor bir şey yok bu reçeli yapmanın.
Yani kireç suyundan çıkarttıktan sonra e, birazcık haşladın düdüklüde, yaptın.
Evet, evet.
Ne kadar düdüklüde tuttun?
on dakika.
On tencerede olursa?
Ee, otuz beş kırk dakika olur.
Ah güzel. Hiç orayı pişirmediğim için hiç fikrim olmayan e, bir şey. Ben mesela o beyaz kısmını biraz severim ama hiç başka bir şey yapmadım ondan. Güzel bilgiler, buyurun.
Ee, ben yanımda hazır e, karpuz reçeli de getirdim bu arada.
Ha görelim bir ne yapıyoruz değil mi?
Evet, e, biraz evvel dedim ya ben e, kendi rengi budur diye. Aslında bunu söylemek istedim. E, pişerken içine hibiskus katabiliriz. E, hibiskus C vitamini çok yüksek bir çiçektir.
Bak hibiskus da orada var, görelim. Bir dakika siz ellemeyin, kamera gelecek şimdi oraya.
Pardon, pardon.
Hibiskus şurada. Hibiskus var, evet.
Eğer pişme esnasında karpuz reçelimizin içine bir çiçek hibiskus atarsak renk buna dönüyor. Ve kendi aromasını da veriyor.
Ama çok güzel bu. Evet.
Hoş bir şey oluyor.
İstersen bir tane gösterelim.
Aynen.
Kaynayınca mı atacaksın?
Yok, şu anda atacağım.
Atalım.
Budur.
Heh, bu kadar.
Bu kadar.
Bu kadar atıyoruz. O böyle pembemsi bir hava veriyor. Ee, ben e, Natalya'dan rica edeceğim. Şunu küçük bir tabağa koyacağım. Natalya. Ee, ben şimdi hem diyetteyim hem de e, şekerim çıkar. Natalya, e, siz de lütfen reçellerle ilgili eğer şekeriniz varsa, başka bir şey varsa e, buna dikkat edin. Natalya bakalım bir e, bir tane ağzına atsın. Gerçekten güzel bir şey mi yapıyoruz? Bekliyorum yorumunu. Kıtır kıtır diyor. Hafif şey mi böyle e, kabak da öyle olur kirece yatırınca. Kabak gibi diyor. Beğendin mi peki? Evet, çok güzel diyor Natalya. Ben de çok güzel olduğunu düşünüyorum. Yani böyle e, kıtırlığı e, hissediyorsunuz kaşığı aldığınızda.
De, biraz aromasını verdi. Derya Hanım şöyle söyleyeyim.
Ne aromasını veriyor oraya?
Hibiskus kendi e, aromasını veriyor.
Ekşimsi hafif.
Evet, evet. Yani
Çok iyi bilgi. Peki bu reçeli sen nereden biliyorsun? Sen kendin mi denemeler mi yaptın?
e, karpuz reçelini mi? E, birincisi kabak tatlısını çok severim. Antakya'nın ünlü kabak tatlısını, çıtır kabağı. Bu onun birebir aynısı.
Sevgili izleyiciler, gerçekten çok güzel. Ee, umarım o güzellik geçmiştir size. Çok zor bir şey de değil. Nar, nalburdan alacağımız ne kadar kireçti?
E, kullanacağımız bir Türk kahvesi fincanı.
Ha, o kadar. Kahve fincanınızı nalbura götürün. <laughs> Kireci alın oradan, daldırın şöyle. <laughs> Evet.
E, peki ben şimdi onu ocağa koydum. Bu arada bunun e, buna başlayabilir miyim? Tamam.
Lütfen, lütfen. O orada kaynayacak artık.
Tamam, o orada kaynayacak.
Tamam. Çok güzel anlaşıldığını düşünüyorum. Güzel anlaşıldı. Evet.